Evet, şimdi Antalya'da çok olur ya böyle ara sokaklarda bir pasaj. Pasajın birine girdik. Hocanın az çok tanıdığı bir yermiş. Sürekli geldi. Adam bizi dövecek, az kaldı pazarcılarda. yüz riyal dediğini otuz riyal alıyor çıkıyorlar. Ama tabii <laughs> otuz riyal zaten ederi de neyse. Bizim grup, bizim hocayı dövecekler az kaldı. Bizim gruptan dolayı. Milletin elinde incik boncuklar bilmem neler ama çok adiler ya. Ben şuradan
Canser bacım dursana, hocamız değiştireceğim diyor.
dur bakayım bir. Abam bir geçen bakayım bir. Dur kız.
Tamam, beğendim ondan yok.
Ay, geçelim.
Öyle olur zaten.
Geçtik. Nereye gitti o? Şöyle bir maskara var. Açılmıyor. Açılacak ama. Sürme bu. Bir saniye. Şöyle yapalım. Şöyle kamerayı koyayım. Evet, çekiyor. Şimdi şöyle bir sürme bu. Dur, dur, şöyle sürme. Bunlar burada oldukça uygun fiyatları. Kızın bir tane kızına bir tane sana bundan aldım. Bir tane de ha, ben ha, eyvallah sağ olasın dedim, ne oluyor? İkram ettiler. İlginç yani. <laughs> Bir an ne oluyor dedim. Ee, dövecekler bizim hocaya az kaldı. Şuradaki tesbihler on riyalden başlıyor, kırk, elli, altmış riyale kadar çıkıyor ki onunla çarpınca fiyatlar değişiyor tabi. Ee, çok güzel, hoşuma giden tesbihler vardı. Bacanağa bir tane buradan tesbih aldım ben. Bir tane ucuz var aslında. Hoşuma çok gitti, rengarenk. Şu en köşedeki gö- gösterebilirsem.
Aynı değil mi?
Bir saniye. Şu renkli tespihi almak istiyorum da bacana. Bakalım bir kaç para edecek? on, on riyal mi? on beş riyal mi galiba?
Beni bir dinle.
Bakalım bir.
Bana bak. Abi dur, koy onu koy.
Dur dur, bu pazarlığı çekmem lazım.
Tuba, Tuba, Tuba. Buna kaç dedi? Buna kaç dedi? Buna kaç dedi? Dur, bir dakika dur. Bir dur. Bir dakika, bir dakika ya, bir dur, bir dakika bir. Bana bak. Bunun pazarlığı yapıldı otuz beş, kırk beş. Tamam mı? Beni dinle, dur.
Neden dayak yediğimizin videosu. Şimdi esnaf bizi dövecek.
seksen.
Adam bunaldı, bitti, öldü, öldü adam öldü.
Dur, bir dakika dur.
Adam bırak.
Bir dur lan.
Bu ben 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 burada bir yer bir yer fayda lazım bende. Ben ben, ben bedava almadım ben. Bu ben de fiyatı aldım yani.
Hmm, haklı.
Buna kaç dedin?
Adam adam yirmi diyor, beş riyal diyorlar. Neyse ölmeden on beş diyor.
on beş. on beş.
O koku güzel mi? Bir tane de ben alayım hadi ondan. Şelik, şalik.
Dur.
yüz on yazdım, yüz on. yüz on yazdım lan.
İyi bak içlerine sen ona göre.
Dur, dur.
Ya yüz on yazdım. Hala bakalım bir şey yapıyor ya. yüz on yazdım.
Ah pardon, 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 özür. Özür. Çekim de dedim hoca. Yok yok, devam et.
iki yüz yetmiş olsun. iki yüz yetmiş olsun.
Ziyade
Bu. yüz mü?
Bu kaç lira? Bu kaç lira?
yirmi beş.
Sen de hesap. Hadi hesap. Hadi.
iki yüz altmış beş.
Bizi dövmek yok ama ona göre sonuçta.
Bu hepsi hesap. Tamam. Baden indiriyor.
Felaket.
yirmi beş ya bir tane. En son yirmi üç yok. Hadi. Ben de ben de ben de yirmi üç.
Tamam.
Yine otuz yalka mal, otuz yalka mal, otuz yalka.
yirmi üç yapmışım, yirmi üç.
Yine otuz yalka mal, otuz
Bak, yirmi üç çarpı
elli. doksan iki yaz geç hocam.
Tamam mı?
yirmi üç galiba. yirmi üç galiba. Kız ben onun sadece şeyini saatini iki yüz elli lira falan aldım. Bir iki yüz iki yüz elli de ayrıca kordonuna verdim ben onu. Artı kulaklığa da ayrı iki yüz elli.
Tamam,
İki gün üç gün takıp.
Hayır Orada üç farklı takım varmış.
yirmi ikiye geliyor tamam. Hacı.
Hepsini ayrı ayrı iki yüz elli verdim ben ona.
Tamam. Hadi tamam. Buna ne diyorsun? En son ne olur bu?
Ya bilmiyorum şu anda pazarlıkta. Belki yirmi olacak. Bekle bakalım.
Parayı ver. Gel.
Benim düdüklüye kaç yaptı?
Gel buraya gel.
yirmi ikiye.
Darya.
yirmi iki yapmış.
Ya, on lirada. on liradan kırk lirada.
Hocam benim düdüklüye kaç yaptı?
yirmi ikiden hesapladım. yüz on, yüz elli beş daha iki yüz altmış beş.
Aynen.
Tamam.
Şu kaldı.
Bak hele bir de şunu yap. Şu kaç şu. Bu kaç? Bu kaç bu?
kırk lira.
En son ne olur?
Buna kaç para
iki yüz altmış o zaman.
otuz beş.
iki yüz altmış beş bir dakika dur.
Bir dakika bir dakika. Hepsi hesabı bir dakika. Bak. Ve Bak. En son.
Bir dakika dur.
En son.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Şöyle yap o zaman. Şöyle yap.
Lan kucağına otur abi.
Böyle yap tamam.
Pastaya
Böyle.
Ya dediğin olsun zaten.
Tamam. Ne?
Kafa bak, ben kafa
iki yüz dokuz.
Hadi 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 ver. Bitti gitti tamam işte. Sonuçta hocanın dediği oldu. Yüz gülüyor. Yüzler gülüyor. Cingan pazarını bulduk yine. Evet, oyuncaklar. Birinci sınıf, birinci kalite. on riyal, yüz lira. Şu yüz liraymış bu. Şu plastik yüz liraymış. Şu deveden bizde de vardı. Dur bakayım kaç para olmuş. Deve ne kadar deve? on beş riyal. yüz elli lira olmuş. Vay, hala ucuz lan. O lebbeyk Allah'ım lebbeyk diyen deve o. Bizde var aynısından.
Kaç para?
Kullanmıyorum. Anam grup yine kayıp. Şöyle baksak bildiğin cingan pazarı. Ama işte her şey ucuzluk pazarı ama işte ya alınacak bir şey yok bunlarda. Bizim Varsak'taki hırsız pazarı. Başka bir şey değil. Otobüs durağına giderken her zaman gittiğimiz yoldu burası. Ama demek ki böyle bir yerde kuruluyor. Şuraya bak. Çuvalla ya. Alıyor, doluyor, topluyor. Hop. Ondan sonra iki riyal, iki riyal. Türkçe de biliyorlar. beş riyal, on riyal. Türkçe Türkçe veriyorlar karşılığını. Bizim grup yarısı, gerisi yarısını bilmiyorum. Neyse. Dur. Hacı bu saat şimdi on riyal, üç tanesi kaç riyal? yirmi beş riyal. üç tanesi yirmi beş riyal bu saatin. Tane on riyal, üç tanesi yirmi beş riyal. Biz bunu otuz beşe mi aldık Ahmet'ten? otuz aldık. Adam üç tanesini yirmi beşe veriyor, biz tanesini otuz aldık anne.
Gidiyorlar, biz kaldık burada Hakan.
Tamam. Bundan bir tane alalım anne şimdi.
Hesaplı mı sizce, iyi mi bunlar?
Biz dün aynısını otuz riyale aldık çarşıdan.